Herkese merhaba arkadaşlar. Kafamda Fen Var'a hoş geldiniz. Hadi gelin sizlerle sekizinci sınıf mevsimler ve iklim ünitesi alakalı bir soru daha çözelim. Konumuz yine yüksek basınç, alçak basınç alanı. Birbirine komşu K L M şehirlerinin arasında esen rüzgarların yönü aşağıdaki gibidir. Buna göre K L M şehirlerinin hava sıcaklıklarının karşılaştırılması hangisi doğru verilmiştir? Şimdi e, burada parça parça gidelim. İlk önce K şehrinden bakalım nasıl bir akım var. İki yöne çıkıyor çünkü. K'dan L'ye, K'dan M'ye. Şimdi şunu hatırlamamız gerekiyor. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olan hava hareketime ne diyordum ben? Rüzgar diyordum. Yüksek basınç alanıma soğuk dersem alçak basınç alanıma sıcak demeliyim. Yani soğuktan sıcağa doğru bir ne var? Hava hareketi var. Şimdi baktığım zaman hem L'ye hem de M'ye bir hava hareketi var. O zaman K'nın L ve M'den daha soğuk olduğunu söyleyebilirim. O zaman şöyle bir kıyaslama yapalım mı? İlk önce bunu inceledik. L büyüktür K, M büyüktür K. Şimdi K ile işimiz bitti. K ile olan kısımları siliyorum. Buradaki oklar. Çünkü L ve M'yi inceleyeceğiz artık. Ama bu sefer M'den L'ye doğru bir hava hareketi var. M'den L'ye doğru hava hareketi olması için nereden oluyor? Soğuktan sıcağa doğru bir hava hareketim oluyor. O zaman M bölgesi daha soğuk L'ye göre. Bunu da şöyle yazacağım. M daha soğuk olduğu için küçüktür L. Peki o zaman şimdi kıyaslama yapabilirim, değil mi? En büyük sıcaklığa sahip L olacak. Sonra baktığım zaman M olacak. E sonra da en başta bulduğum K olacak. En büyük sıcaklık L. Bakıyorum hangi şıkta var? Burada en büyük L, sonra M, sonra K. Cevabım Bursa olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla video gelmesini isterseniz beğenip takip edip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.